Üç kardeşin ortanca çocuğuyum. Ortanca çocuğu olmanın hiçbir faydasını görmedim. Çünkü bakkala, manava, kasaba hep ben giderdim. Öncelikle hayallerimi gerçekleştirmede destek olan Asım Gültekin Gençlik Merkezi çalışanlarına teşekkür ediyorum. İnsanların hayatlarına dokunmak, insanları sosyal hayata kazandırmaktan daha değerli ne olabilir ki? Asım Gültekin Gençlik Merkezi'nde yazarlık atölyesinde kursiyer olarak geliyorum. Aynı zamanda gönüllülük esasına dayanarak faaliyetlere katılıyorum. İsmim Cesur Melek. bin dokuz yüz doksan İstanbul doğumluyum. iki yaşında geçirdiğim havale sonucunda spastik hastalığı, tıp diliyle serebral palsi hastalıklı engelli durumuna geldim. Üç kardeşin ortanca çocuğuyum. Ortanca çocuğu olmanın hiçbir faydasını görmedim. Çünkü bakkala, manava, kasaba hep ben giderdim. İki ön lisans, iki lisans ve tezli yüksek lisans mezunuyum. Şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Bahçelievler İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde şef olarak görev yapmaktayım. Hem engellileri anlamak hem de engelli ailesini anlamak adına birçok faaliyetler yapılıyor. Ve ben bunu anlatabilmek için bir kitap yazdım. Bu kitabın adı da Ben Bu Hayatta En Çok Engelimi Sevdim isimli kitap. Ben engelimin vermiş olduğu zararlardan çok engelimin vermiş olduğu faydalardan bahsettim. Aslında olumsuz bakılacak olursa her taraf olumsuz, her taraf olumsuz. Önemli olan o olumsuzluğu güzelleştirmek, güzel bakabilmek. Bana yapamazsın dedikleri her şeyi yaptım. Engellinin Aşk ile İmtihanı isimli tiyatro oyunu. Senaryosunu ben yazdım, yönetmenliğini ben üstlendim. Ve birçok belediye kurumlarında, birçok tiyatro sahnelerinde oynandı. Ve ilk defa Türkiye'de tiyatro oyunu yazan engelli oldum.
Bir diğer hedefim ise araba kullanmaktı ve bunu da başardım. Bisiklet kullanmak, bunu da başardım. Motor kullanmak, bunu da başardım. Kapadokya'da balona binmek, bunu da başardım. Hayalimde ne varsa hepsini gerçekleştirmeye başladım. Tı-, tıraş olmak o kadar zor geliyordu ki bana, o kadar zor geliyordu ki bana. İstem dışı hareketlerimden dolayı o kadar zorlanıyordum ki tıraş olmakta. Tıraş olmaya giderken ağlaya ağlaya giderdim. Fakat yolda yürürken bir berber dükkanına denk geldim. Berber dükkanına girdim içeri tesadüf, tesadüfen. O kadar güzel karşıladılar ki, o kadar güler yüzlü, iç, ikram ettiler, yemek ısmarladılar. O kadar güzel ikramlarda bulundular ki ve ben o zamanlar daha on bir yaşındaydım. Şu an otuz iki yaşındayım. Ve ben hala orada tıraş oluyorum. O zamanlar diyordum ki ya keşke saçlarım uzasa da bir de hacı gitsem de tıraş olurken o kadar komik espriler yaparlardı ki o kadar böyle hani istem dışı hareketlerimden onlar hiçbir şekilde rahatsız olmuyorlardı. Aksine bana şunu söylüyorlar. Sen diyor, sen diyor istediğin kadar kasıl, istediğin kadar kıpırda diyor. Sen kıpırdadık, kıpırdadıkça motivasyon veriyorlardı bana. Ve ben yıllar boyunca burada tıraş oldum ve hala oluyorum. Benden hiçbir şekilde ücret talep edilmedi. Hiçbir şekilde. Aksine bana yemekler ikram edildi. Kendime hedefler koydum. Örneğin dedim ki hayalimde oyuncu olmak vardı. Tiyatro oyunculuğu olmak vardı. Bu oyunculukta tiyatro sahnesine çıktığım zaman seyircilerin bana alkışladığını görmek gibi hedefler koymuştum. Ve ben bunu da başardım. Bir tiyatro sahnesinde çıktım sahneye, sahne tıklım tıklım ve bir baktım bir alkış, bir alkış bana bir alkışlandı. O anda hedefime ulaştım dedim. O anda dedim hedefime ulaştım. Yo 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 yo. Seninle benim aramda iyice bir fark var. Seninle benim aramda iyice bir fark var. Mami mami mami. Mikrofon yok.
Spastik hastalığı, tıp diliyle serebral palsi hastalıklı engelli durumuna geldim. Bana yapamazsın dedikleri her şeyi yaptım. Eğer ki bütün dünyaya seslenme şansım olsaydı şunu söylerdim: Engelli insanları engellemeyin.